Ne yüzüğüm var da sen benimkini göstermek için seninkini bahane ettim. Esas fotoğraf otoda böyle çekilir yani. Şu vaziyette. Tam diyor sırtımda diyor 10 ton yük var diyor. Hereke yokuşuna vurdum diyor. Allah kahretsin akis kırıldı diyor. Adam o üstübüyle alır yarım saat elini siler.
Bizim havlumuz üstübüdür başkanım, yine öyle. Havlumuz üstübü bizim.
Öyle. Hala var değil mi?
Hala var.
Nasıl durum? Nasıl camı açıp yan duruşum nasıl? Çok güzel. Karayolunu tercih ederken dostumuz sadece kamyon şoförleri oluyor. Onlar bize bakıyor, iki korna çalıyor, biz onlara bakıp iki korna çalarak, selamlaşarak gidiyoruz. Bir de en güzel hoşuma giden kamyonun üstündeki Allah korusun. Sizi Allah korusun. Kamyoncular yolda giderken bir kafa gösterdi mi bizim arabaların hepsi gidiyor. <laughs>